İngiltere Savunma Bakanlığı IŞİD hedeflerinin vurulma anına ait görüntüleri yayınladı. Kraliyet Hava Kuvvetleri'ne bağlı savaş uçakları IŞİD'e ait iki noktayı vurdu. Operasyonda örgütün ağır silah mevkii ve silah yüklü bir kamyonet imha edildi. Saldırı İngiltere'nin Irak'ta A B D'nin eylem planı kapsamında düzenlediği ilk hava operasyonu. A B D Merkez Kuvvetler Komutanlığı da IŞİD hedeflerine on biri Suriye'de on biri Irak'ta olmak üzere yirmi iki hava saldırısı düzenlediğini duyurdu. Suriye'nin kuzeyindeki Kobani'de de IŞİD saldırıları bir yandan devam ediyor. Y P G güçleriyle savaşan IŞİD militanları Alanyurt köyüne ilerleyerek merkeze dört kilometre kadar yaklaştı. Yoğun çatışma sesleri duyuluyor. Irak'ın başkenti Bağdat'ta çoğunlukla Şiilerin yaşadığı bölgelerde bombalı araç ve havan topuyla saldırı oldu. En az yirmi beş kişi hayatını kaybetti, elli yaralı var.